Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 18 Eylül Cuma. Bugünkü haberlerimize Eyaletler Meclisi'nde kabul edilen yasalarla başlıyoruz. Etek altı fotoğraf çekenlere ceza öngören yasa tasarısı Eyaletler Meclisi tarafından da kabul edildi. Almanya'da etek altından veya göğüs dekoltesi bölgesinin fotoğraflarının veya videosunun çekilmesini yasaklayan yasa, aykırı davrananlara hapis cezası öngörüyor. Fotoğraf ve görüntü çekme veya fotoğrafları ve görüntüleri yayanları 2 yıl hapis cezası bekliyor. Trafik ve benzeri kazalarda izinsiz olarak yaralı ile ölenlerin fotoğraflarının ve görüntülerinin çekilmesini yasaklayan yasa tasarısı da Eyaletler Meclisi'nden geçti. Gece yarısına kadar mesai yapan Federal Meclis, otomobil vergisi de dahil olmak üzere bir dizi yasa tasarısını daha kabul etti. Lüks ve güçlü motorlu otomobillerin yıllık vergisini artıran yasa tasarısı da kabul edildi. Tasarıyla sürücülerin daha az benzin ve mazot tüketen otomobillere yönelmesi amaçlanıyor. Havayı kirleten otomobillerden 2021 yılından itibaren daha yüksek vergi alınacak. Binalara elektrikli otomobiller için şarj istasyonlarının kurulmasını teşvik eden tasarı da kabul edildi. Bundan başka elektrikli araçlara uygulanan vergi muafiyeti süresi 31 Aralık 2025'e kadar uzatıldı. Julia Klöckner'den daha az gıda maddesi kontrol uygulaması. Wilke sosis fabrikası skandalı, Tönnies mezbahasına öfke. Bir şey kesinse o da şudur. Gıda şirketleri daha az değil, kesinlikle daha çok kontrol edilmeli. Ancak Almanya Gıda Bakanı Julia Klöckner bunun tersini gerçekleştirmek istiyor. Yani daha az kontrol. Belirlenmiş zorunlu kontrollerin sayısını büyük ölçüde azaltmak istiyor. Halihazırda büyük ölçüde yetersiz personelle çalışan çoğu resmi daire görevlerini yerine getiremiyor. Bakan, kontrol personeli sayısını artırmak yerine daha az kontrol yapılmasını sağlayacak uygulamayı yürürlüğe sokmak için çabalıyor.
Özellikle daha yüksek risk grubunda bulunan şirketlerde daha az zorunlu kontrol yapılacak. Daha önce zorunlu günlük kontrollerin yapıldığı yerlerde gelecekte kontroller sadece haftalık olarak yapılacak. İkinci risk sınıfında yer alan şirketlerde yapılan haftalık zorunlu kontroller ayda bir defa kontrol edilecek. Foodwatch bunun engellenmesi için Eyaletler Meclisi'nde bugün yapılacak oylamada yasanın reddedilmesi çağrısı yaptı. Avrupa Birliği ülkelerine gitmek isteyecek sığınmacılara gözdağı verecek şekilde gayri insani koşullarda insanların bir arada tutulduğu Moria'daki yangından sonra evsiz kalan 12 binden fazla mülteciden yaklaşık 5 bini yeni Karatepe kampına gitti. Korona testi pozitif çıkan 135 kişi izole edildi. Resmi bilgilere göre son birkaç gün içinde 5000'den fazla sığınmacı Midilli Adası'ndaki Karatepe çadır kampına gitti. Devlet televizyonu ERT sabah saatlerinde yüzlerce kişinin kamp girişinde sıraya girdiğini gösteren görüntüler yayınladı. Atina'daki hükümet yalanlasa da insani yardım kuruluşları kampta sağlık hizmetinin yetersiz olmasından şikayet ediyor. Geçen hafta Moria kampında çıkan yangından sonra 12.600 sığınmacı Midilli'de sokakta kaldı. Birçoğu yeni kampa taşınmakta tereddüt ediyor. Orada hapis kalmaktan korkuyor. Bunun yerine adadan ana karaya getirilmeyi talep ediyor. İnsani yardım kuruluşları da bunu istiyor. Alman İnsani Yardım Çalışanı Verena Würtz, ARD Sabah programına yaptığı açıklamada mültecilerin yeni kampa kapatılmak gibi haklı temellere dayanan korkular olduğunu söyledi. Moria kampı da geçicilikten kalıcı bir kampa dönüştürülmüştü. Sığınmacılar insani yardım kuruluşları gibi aynı şeyin yeni kampta da olmasını bekliyor. Yeni Karatepe kampını ziyaret etmiş olan Würtz, bunun tamamen geçici olduğunu ve çadırların aşırı derecede kalabalık olduğunu bildirdi. Hijyen koşullarının çok kısa bir süre içinde Moria kampındakinden daha kötü olacağını varsayıyor. Yunan sığınmacı toplama kampı Moria'da çıkan yangının ardından Almanya'nın Yunanistan'dan mülteci alması tartışmaları sürüyor. ZDF Politbarometer'in anketine göre fikri sorulanların %43'ü Almanya'nın Moria'dan kesinlikle daha fazla mülteci alması gerektiğini söylerken %9'u ise kesinlikle karşı çıktı. Hükümetin tütün ürünlerinin reklam yasağının genişletilmesi yasası Eyaletler Meclisi'nde de kabul edildi. Yasa tasarısına göre 2022'den itibaren klasik tütün ürünlerinin sokaklarda yapılan poster reklamları kademeli olarak yasaklanıyor. Elektronik sigara gibi yeni tip ürünlere ilişkin kapsamlı yasaklarsa 2024'te geliyor. Almanya'da halihazırda internette, radyo ve televizyonlarda, gazetelerde tütün ürünlerinin reklamının yapılması yasak.
Hekimler ise uzun süredir sokaklarda afiş ve billboardlar üzerinden sinemalarda reklam filmi şeklinde veya promosyon olarak ücretsiz dağıtımının da yasaklanmasını istiyor. Ancak bu talep şimdiye kadar hükümetin büyük ortakları CDU ve CSU tarafından reddediliyordu. Sinemalarda ise şimdiye kadar saat 18'den itibaren gösterimi yapılan filmlerden önce yayınlanan tütün ürünleri reklamları bundan böyle sadece 18 yaş sınırı getirilen filmlerden önce mümkün olacak. Fransa'da sendikalar ülkede artan işten çıkarmalarla hükümetin ekonomik ve sosyal politikalarına karşı gösteriler düzenledi. Euronews Türkçe'nin haberine göre göstericiler Macron ve hükümetin ekonomik ve sosyal politikaları ile yeni tip koronavirüs salgınında birçok sektörde çalışanların işten çıkarılmasına tepki gösterdi. Hükümetin salgın nedeniyle ekonomik olarak zor durumda olan şirketlere ve işten çıkarılanlara destekte bulunması gerektiğini belirten göstericiler Macron ve hükümet karşıtı sloganlar attı, pankartlar taşıdı. Diğer yandan Paris'te toplu taşımayı düzenleyen RATP şirketiyle Fransa Ulusal Demiryolları şirketi çalışanları hükümetin sosyal politikalarına karşı kısmi greve gitti. Grev nedeniyle toplu taşıma araçlarında ve şehirler arası tren seferlerine kısmi aksamalar yaşandı. Paris'in yanı sıra Marsilya, Lyon ve Bordeaux gibi kentlerde de grev ve gösteriler düzenlendi. Değerli dinleyiciler, bu haberlerle bir haftanın daha sonuna gelmiş olduk. Hepinize iyi hafta sonları diliyoruz. Sağlık, sevgi ve merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.